Su, gezegenimizdeki en ilginç maddelerden biri. Ama hiç düşündün mü? Su neden oda sıcaklığında sıvı halde? Su molekülü bir oksijen ve iki hidrojen atomundan oluşur. Ama onu özel yapan şey moleküller arasındaki hidrojen bağlarıdır. Bu bağlar su moleküllerini birbirine hafifçe çeker ama tamamen kilitlemez. Yani moleküller özgürce hareket eder ama birbirinden tamamen kopmaz. İşte bu denge suyu sıvı yapan şeydir. Ayrıca suyun kaynama noktası benzer büyüklükteki maddelere göre çok daha yüksektir. Çünkü hidrojen bağlarını koparmak enerji ister. Eğer bu bağlar olmasaydı su oda sıcaklığında gaz halinde olurdu ve dünyada yaşam bildiğimiz haliyle mümkün olmazdı. Bu bağlar suya akıcılık, yüzey gerilimi, yüksek ısı kapasitesi gibi inanılmaz özellikler kazandırır. Yani suyun sıvılığı aslında kimyanın ince ayarıdır. Kısacası suyun sıvı olması hidrojen bağlarının mükemmel dengesinden kaynaklanır.